P S P emülatör ile P S P Gold emülatör arasındaki farkları söyleyeceğim. Aslında pek bir fark yok. Bu tamamen bir aldatmaca. Çünkü yapımcılar oraya bir Gold ibaresiyle, premium ibaresiyle biraz para kazanmak istemiş olabilirler. E, aslında biraz daha haklılar gibi yani, bunu sonuçta insanlar babasının hayrına yapmıyor. Yani para kazanmak için orada işte biliyorsunuz bu uygulamaya da, bu uygulamalara da güncelleme de geliyor çünkü Google Play'de işte bayağı da güzel yapmışlar. Uygulama güzel yani. Arayüz olsun, hiç kasmıyor, donmuyor. Gayet de kol-, kolay da oyun yükleniyor. Sevdim yani ben. Ama işte reklam da yok. Bu da en iyi özelliği. Adamlar hiç reklam koymamış. En çok sevdiğim yönlerinden bir tanesi bu. Para kazanmayı hak ediyor mu? Bence hak ediyor yani. Aslında bilmiyorum. Ama, e, Gold şeyine gelecek olursak pek bir normalinden farkı yok. Yani tamamen bir para kazanmak amaçlı herhalde. Yani Gold'u da kullandım ben. Zaten bu P S P emülatörü, yani P S P oyun konsolu iki bin dörtte çıkmış bir konsol. Tabi oyunları da o zamanlarda çıktı. Ya şu anki telefonlar, en kötü telefon bile P S P oyun konsolundan kat be kat güçlü. Yani şu an nereden baksan ya bir telefon işte bilgisayar oyununu bile açıyor, düşün. Siz düşünün artık gerisini. Bu arada bir yudum da çay alayım. Nefes nefese kaldım ya. Ay. Ha, indirmenize gerek yok. Arasında bir fark yok. Bunu demek istemiştim. Bu arada videolara da bir like atın. Lütfen artık diyeceğim. İşte öyle arkadaşlar. İndirmenize gerek yok. Tabi isteyen indirebilir. Size kalmış bir olay. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Çay da bitti zaten.